Merhaba arkadaşlar. Bugün 10. sınıf 1. dönem 2. yazılı hazırlıkları için video çekiyorum. Bu ders içeriklerimizi yazılıya çalışırken dikkate almamız için çekiyorum. Hemen başlayalım, biraz uzun olacak çünkü. Öncelikle ilk etapta iki başlıkta göreceğiz bunları. Buradaki komutlarımızı ve listeyi ayrı bir bölümde alacağım. Listenin içerisindeki metotlar biraz fazla olduğu için. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Başlayalım direkt. Şimdi print komutumuz ekranda veri görüntülemek için kullandığımız bir komuttur. Print komutu ekranda veri görüntülemek için kullanılır. Şöyle ben bir tane değişken tanımlıyorum. İlk diye bir tane değişken var. Deneme. Hatta hoş geldiniz yazsın. Şimdi bizim ilk diye bir değişkenimiz oldu. Eşittir ifadesi değişken içerisinde değer atarken kullanılır. Değişken içerisinde değer atarken kullanılır. Ve bizim burada ilk diye bir değişkenimiz var. İçerisinde de bir tane string verimiz var. Tırnak içerisinde kullanılan veriler string verilerdi. Str olarak ifade ediyorduk. Bizim sayı diye bir değişken tanımladık ve bunun içerisine şöyle bir değer yazdığımızda, tam sayı yazdığımızda bunun veri türü integer int'tir. Aşağı geliyorum. Bir tane daha sayı 2 dedim. Buna da bir tane reel sayı yazdım. Şimdi burada 3 tane veri türümüz var. Bir tanesi int, tam sayı, bir diğeri str, string, bir diğeri ise float veri türü, yani reel sayı. Ondalıklı sayılarımızı ifade ediyor. Hatta bu kadar uzun da olmasına gerek yok. Şöyle yapalım. Buradan sonra ben print komutunu görüyorum. Eğer ben bu şekilde yazıp bırakırsam çalıştırdığımda ekranda herhangi bir sonuç görmeyeceğim. Herhangi bir çıktı vermeyeceğim çünkü programa ben çıktı vermesini istemedim. Eğer programın bir çıktı vermesini istiyorsak, ekranda bir şeyleri görüntülesin istiyorsak biz bunu print komutunun içerisinde yazacağız. İçerisine ne yazmasını istiyorsak bu açma ve kapama parantezinin arasına yazıyorum. Ben ekranda neyi görüntülemek istiyorum? Hoş geldin, hoş geldiniz ifadesini görüntüleyeceğim. İstersem buradaki string veriyi alıp olduğu gibi bunun içerisinde yazabilirim. Yani şu şekilde de yazabilirim. String veriyi çalıştırdığımda hoş geldiniz diye çıktı verecektir. İstersem bunun yerine ben bunu içinde bulunan, bunun içinde bulunduğu değişkeni de yazabilirim. Değişkenimin adı ilkti. Geliyorum buraya, ilk de yazabilirim. İkisini de yazabilirim. Ekranda veriyi görüntüleyecektir. Çalıştırıyoruz. Herhangi bir değişiklik olmadığını görelim. Şimdi ben diğer değişkenleri de yazmak istersem bunun yanına virgüllerle listeleyebiliyorduk bunu.
Sayı virgül sayı 2 dediğimde çalıştırıyorum. Üçünü de yan yana yazacaktır. Hoş geldiniz yazdı. 159 yazdı ve 152.5 yazdı. Bunların üçünde farklı farklı veri türleri olduğunu unutmuyoruz. Print komutu mutlaka ekranda bir şey görüntüleyeceğimiz zaman kullanacağımız komuttur. Şimdi bizim input diye bir tane daha komutumuz var. Input komutu kullanıcının veri girişi yapmasını sağlar. Şu an buradaki 3 veri türünü de ben programı yapan kişi girmiş oldum. Ama kullanıcılara veri girişi yapsın istiyorsam, benim ifadem, benim programım ona göre şekillensin istiyorsam geliyorum burada input diye bir tane komutumuz var. İlk, yani ben değişken adımı yazdıktan sonra bunu eşittir input komutu ile birleştiriyorum. Input komutu normalde yapı olarak bu şekilde bir yapısı vardır. Input açma ve kapama parantezi ve içerisinde de string bir şey oluşacağı için burada tırnak içinde yazılır. Şimdi burada ne yazacağımız, burada neyi yazacağımız bizim için bir yönergedir. Yani kullanıcı için daha doğrusu bir yönergedir. Şurayı silelim. Şimdi biz geldik, bu kadar yazdık, bıraktık. Kullanıcı veri girişi yapacak ama ne girecek kullanıcı? Belli değil. Yani normalde burada herhangi bir yönerge yok ama program şu an bekliyor. Bizim bir şeyler yazmamızı bekliyor. Fakat kullanıcı bunu bilmiyor. Çünkü burada bir yönerge yok. Biz yönergeyi buraya yazıyoruz işte. Şu ifadeye, input'tan sonraki yazdığımız ifade kullanıcı için yönerge olacaktır. Geldim buraya, diyeceğim ki isminizi giriniz. İsminizi giriniz dedim. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın burada artık bir yönerge çıktı. Kullanıcı neye gireceğini ona göre bilecektir. Şimdi ben herhangi bir şey yazdım buraya. Bakın herhangi bir sonuç vermedi bana. Sadece benim değişkenimi aldı. Yazdığım ifadeyi aldı. İlk diye bir değişken içerisine attı. Ekranda görüntüleme komutu vermediğimiz için ekranda bir şey göremedik. Print diyorum. Hoş geldin. Hoş geldiniz yazsın. Daha sonra bunun yanına da kullanıcının ismini getirsin. Kullanıcının ismini ben buradan alıp ilk değişken içerisine atacağım için buradaki ifade kullanıcıdan aldığım ifadeyi ne yapıyorum? Kullanıcıdan aldığım ifadeyi ilk değişkenin içerisinde yazarak ekranda görüntüleyebiliyorum. Değişkenimi yazdım. Çalıştırdığımda ekranda buraya ne isim yazarsak, oraya hoş geldin Mehmet Tahir yazdığımızda hoş geldiniz Mehmet Tahir yazacaktır.
Buradaki dikkat edeceğimiz nokta input komutu ile aldığımız veriler string veri olarak alınıyor. String veri türünde alınıyor. Ve ben eğer buradan aldığım verilerle bir işlem yapmak istiyorsam, buradan aldığım verilerle ben bir işlem yapmak istiyorsam, matematiksel bir işlem yapacaksam bunu ya tam sayıya çevireceğim ya da reel sayıya çevirmek zorundayım. Yoksa hata verecektir program. Gelelim sayılarla ilgili de oluşturalım. Sayı 1 diye bir değişken oluşturuyorum. İçerisine kullanıcı veri girişi yapacak input komutu ile. Daha sonra işte birinci sayıyı giriniz. Bu bir yönergeydi. Kullanıcı veri girişi yaptığında ekranda görüntüleyecek. Daha sonra sayı 2 diyorum. Input komutu ile burada da veri alacağız yine. İkinci sayıyı giriniz diyecek. Buradan iki tane kullanıcıdan değer alacağım. Input komutu ile işlem yapamayacağımızı görebilmemiz için bunu yapıyorum. Print sayı 1 çarpı sayı 2 dedik. Hemen sayıları giriş yapıyoruz. Birinci sayıyı giriniz dedi. 15 dedik. İkinci sayıyı giriniz dedi. 20 dedik. Yaptığımızda programımız hata verdi. Çünkü bunlar diyor string veriler. Buradan aldığımız verilerin string olduğunu ve matematiksel bir işlem yapamayacağımızı söylüyor. Çünkü input komutu verileri string olarak alır. Ve ben eğer hesaplamalarda, matematiksel işlemlerde kullanacaksam geliyorum burada. Buradan aldığım veriyi, input komutuyla aldığım veriyi int parantezinde yazarsam, bu şekilde int parantezinde yazarsam benim almış olduğum veri, bakın burada input komutuyla aldığım veri int parantezinde olduğu için int tam sayıya çevirme komutu, int komutumuz tam sayıydı. Normalde tam sayıyı belirtiyordu ve biz bir şeyi int'in içerisinde yazarsak aldığımız veriyi, parantez içerisindeki veriyi tam sayıya çeviriyordu. Input komutuyla bir veri girişi yaptığımızda biz bunu tam sayıya çeviriyoruz. Daha sonra sayı birin içerisine atıyoruz. Aynısını aşağıdaki veri girişi için de yapıyorum. Ve buradan sonra artık benim input komutu ile aldığım veriyi int ile tam sayıya çevirdim ve daha sonra sayı birin içerisine attım. Çalıştırıyoruz yine. Sayılarımızı girelim. 25, 12 dedik ve böyle 300 şeklinde sonucumuzu vermiş oldu bize. İşlemlerimizi yaptık. Eğer biz reel sayıyla işlem yapacaksak da buraya int yerine float veri türüne çevirmek istediğimiz için float yazıyoruz. Yani reel sayıya çevirmek istediğimiz için float yazıyoruz ve buradan sonra artık biz reel sayı girişi yapabiliriz. 12, 15, 16.2 dediğimizde reel sayı olarak bir sonuç elde etmemizi sağladı bizim. Şimdi bizim elimizde bir reel sayı var diyelim. Şöyle gösterelim reel sayımızı da.
125.7 olsun. Eğer ben bu reel sayıyı int parantezinde yazarsam, yani tam sayıya çevir dersem yapacağı şey 7'yi direkt silmek olur. Int parantezi, int komutu tam sayıya çeviriyordu. Neyi tam sayıya çevireceğim? Buradaki değişkenimin adını yazıyorum. Sayı 1. Böyle yaptığımda sayı 1 değişkenini tam sayıya çevirdiği için ondalık kısmı olmaması gerekiyordu. Int komutu herhangi bir yuvarlama işlemi yapmıyordu. Int komutu yuvarlama işlemi yapmadığı için, direkt kesme işlemi yaptığı için buradaki 125 ifadesinin küsurat kısmını, ondalık kısmını direkt silerek tam sayıya çevirecektir. Çalıştıralım. Gördüğümüz gibi sonucumuz 125 olarak verdi bize. Ve buradaki ondalık kısım 5 ve 5'in üstünde bir değer olmasına rağmen direkt sildi ve 125 olarak tam sayıya çevirdi. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir yer var. Bakın burada o kadar işlem yaptık ama dikkate alınmayan bir nokta var. Şuradaki hashtag ifadelerinin olduğu yerleri program herhangi bir şekilde çalıştırmadı. Yani o kadar çalıştırdık, kullandık ama bilgisayar buradaki hashtag ifadesiyle, daha doğrusu buradan sonra yazılan, bu satırda yazılan ifadeyi herhangi bir işleme tabi tutmadı. Çünkü buradaki hashtag ifadesi kullanıcının yorumu, programcının yorumu, programı yazan kişi komutun belli bir bölümünü kullanıcıya açıklayabilmek için, kullanıcıya bilgi vermek için hashtag ile yorum satırı oluşturur. Mesela geldim. Burada sayı, hatta sayı demeyelim. İsim eşittir input, işte isminizi giriniz dedik. Şimdi burada bir işlem var değil mi? Bu satır bir işlem ve ben programı çalıştıran, programı yapan kişi diyorum ki kullanıcı daha sonra komut satırına geldiğinde burada ne işe yaradığını, buranın ne anlama geldiğini bilebilsin diye bu satıra bir açıklama, bir yorum bölümü getiriyorum. Bunu sağlarken de hashtag ile yapıyorum. Hashtag yazdım, boşluk bıraktım ve buraya artık bir açıklama yazıyorum. Bilgisayar için şuradan sonrasında herhangi bir işlem yoktur. Diyeceğim ki burada kullanıcıdan ismi alınmıştır. Çalıştıralım. Programda şu yazdığımız şeyin herhangi bir yerde gözükmediğini fark ettik. Hashtag'ten sonrasını bilgisayar işleme almayacaktır.
Veri türlerimizde int, str ve float'tan bahsettik. Daha önceki derslerimizde de işte yukarıdaki işlemlerimizde de bahsettik. Burada geriye birkaç tane daha veri türlerimiz var. Bunlardan bahsedeceğim. Orta seviye veri türleridir. Tuple dediğimiz veri türümüz var. Demetlerdir. Liste veri türlerimiz var. Bildiğimiz normal liste işlemleridir. List olarak kullanılır. Demetlerimiz tuple olarak kullanılır. Ve bool veri türümüz var. Bundan da yine daha önce haberimiz vardı normalde. True, false şeklinde iki veri türümüz, yani ya doğru ya yanlış, ya evet ya hayır gibi iki veri türümüzü kullanmıştık daha önceki derslerimizde. Buradaki bool veri türümüz de ise true veya false şeklinde kullandığımız veri türleridir. Ya true ya false. İki tane seçeneğimiz olacak bool veri türünde. Ya true olacak ya false. Bu bool veri türüne denk geliyor. Şimdi demetlerle ilgili bir örnek verelim. Demet dediğimizde liste benzeridir fakat yapısı kullanırken, oluştururken yapısı farklıdır. Demetleri oluştururken mesela diyelim sayılar diye bir demet oluşturacağız. Bizim demetimizin ismi sayılar. Eşittir dedikten sonra ben buraya artık demetlerimi oluşturuyorum. Demetlerimi parantez ile oluşturacağım. Demetleri parantez ile oluşturacağım ve her demet arasında virgül kullanacağım. Örnek veriyorum. 1, virgül 2, virgül 89, virgül 36, virgül 75 dediğimde burada sayılar şeklinde bir demet ismi var ve bunun içerisinde de 5 tane 5 elemanlı bir demet oluşmuş oluyor. Veri türünü sorgularken biz type diye bir komutumuz vardı. Type komutuyla veri türünü sorguluyorduk. Sorgulayalım bunun veri türünü. Tabi bunu biz bu şekilde çalıştırırsak bilgisayar herhangi bir sonuç vermeyecekti. Çünkü biz bunu ekranda görüntülemek istediğimiz için bunu biz print'in içerisinde yazmamız gerekiyor. Print type sayılar dediğimizde sayıların veri türünü sorgula dediğimizde bize cevap olarak tuple dedi. Yani bunun bir demet olduğunu söyledi. Bunun demet olduğunu bize söylemiş oldu böylelikle. Dediğim gibi demetleri oluştururken parantezle, normal bir parantezle oluşturuyoruz ve aralarında virgüller kullanıyoruz. Tabii içerisinde farklı veri türleri de olabilir mi? Olabilir. Geliyoruz. Bir tane string veri oluşturalım. İsmi de string olsun. Çalıştırdığımızda herhangi bir hata vermedi. Çünkü bunu da aşağıya eklemiş oldum. Yanına öncelikle isterseniz listelesin demetimizi. Sayılar virgül dediğimizde önce demetimizi listeleyecek. Daha sonra type komutuyla ekranda bunun veri türünü sorgulayacak. Bakın listeledi demetimizi ekranda görüntüledi ve daha sonra bu bir tuple. Yani bunun bir demet olduğunu bize söyledi.
Bu arada sol taraftaki menüye baktığımızda Python programı için oluşturulan dosyaların uzantısına bakıyoruz. Şimdi başlıklar .py, yani Python'u ifade eden uzantıdır. Bu normalde hani exe, işte Word dosyası için doc, docx gibi uzantılarımız var. Python için uzantımız ise .py dosyası. .py uzantısıdır. Liste metodları yazdım. Bu benim ismim. .py dediğimde bu da Python uzantısıdır. Bunu unutmayalım. Python uzantısı. Ve ben programımı çalıştıracağım zaman komutlarımı yazdım. Programı çalıştıracağım zaman ya çalıştır diye bir ifademiz olur. Replit programında daha çok göstermiştim bunu. Run bölümü vardı. Burada run'a basıyorduk. Ya run olacak çalıştırmak için bastığımız ya da çalıştır gibi bir seçeneğimiz varsa o da olur. Ama run olarak bileceğiz biz. Çalıştırmak, yani yazdığımız programı çalıştırırken run şeklinde şöyle yazalım bunu da. Pardon. Run dediğimizde Python komutlarının çalışması için kullanılır. Run Python programının çalışması için kullanılır. Unutmuyoruz. Run Python programının çalışması için kullanılır dedik. Devam ediyoruz. Burada veri türlerimizden true false'u bool veri türünden de bahsettik. Liste veri türünü sadece oluşmasını göstereceğim. Metotlarını bir sonraki ifadede farkını anlayabilelim diye. Şimdi bakın, demetleri oluştururken ben normal parantezle oluşturmuştum. Ama liste oluştururken listelerimi oluştur, listelerim diye bir tane isim verdim buraya. Listelerim isminin içerisine ben listeyi köşeli parantezlerle oluşturacağım. Köşeli parantezlerime geldim. İçerisine yukarıdakinde olduğu gibi farklı farklı veri türleri yine yazabiliriz. Diyelim bir tane reel sayı yazıyorum. Bir tane string veri yazıyorum. Bir tane tam sayı yazıyorum. Hatta bir tane de bool veri türü yazıyorum. Bool veri türü. Burada farklı farklı veri türlerimiz oldu ve biz ekranda görüntülesin istiyoruz. Print listelerim Listelerim benim listem demiştim. Bunu ekranda görüntülesin ve yanına bunun türünü yazsın. Veri türünü, veri tipini ekranda görüntülesin. Type komutu ekranda veri türünü sorgulamamızı sağlıyordu. Veri tipini. Neyi sorgulayacağımızı da içerisine yazıyorduk. Listelerim. Çalıştıralım. Bakın yukarıdaki köşeli parantezlerle oluşturduğumuza tuple dedi, yani demet olduğunu söyledi. Köşeli parantezlerle oluşturduğumuzun ise list, yani liste olduğunu bize söylüyor. Bu liste veri türünde, tuple ise demet veri türünde oldu. Köşeli parantezlerle liste veri türü, normal parantez kullandığımızda demet veri türü olduğunu anlıyoruz. İşte bir tane len komutumuz vardı bizim. Daha önceki derslerimizde fonksiyonlar kısmında görmüştük bunu. Len komutu bize karakter sayısını normalde veriyor. Eğer biz demetlerde, listelerde kullanırsak eleman sayısını verir. Ama string bir veriyi sorguladığımızda, string bir veride sorguladığımızda len komutu karakter sayısını bize verecektir. Şöyle örnek olarak metin diye bir tane değişken tanımlayalım. Metin eşittir dediğimde bunun içerisine ben rastgele bir şeyler yazdım. Ve aşağıda burada kaç tane karakter olduğunu, kaç tane karakter içerdiğini sorgulamak için geliyorum. Ekranda görebilelim diye print'in içerisinde yazacağım. Len metin dediğimde metin değişkeninin kaç karakterden oluştuğunu bize ekranda görüntüleyecek. 42 tane karakter varmış arkadaşlar. Burada rastgele yazdığımız karakter sayısı 42'ymiş. Len komutu bize karakter sayısını vermemizi sağlıyor. Karakter sayısını. Eğer biz tuple veya demet veya listelerle bunu denersek, buraya liste yazarsak, listemizin ismini yazarsak ekranda listemizin kaç elemanı varsa onu gösterecektir. Rastgele şöyle 2-3 tane yazalım. Ekranda listemi sorgulayacak olursam çalıştırıyorum. Metin diye bir liste ismi yaptım ve bunun içerisine köşeli parantezlerle bir liste oluşturmuştum. Bakın 5 tane eleman olduğunu söyledi. 2, 4, 5 tane elemanı olduğunu söyledi bu listenin. Yani ben bunu listelerde kullanırsam eleman sayısını verir. String verilerde kullanırsam da kaç karakterden oluştuğunu bana söyleyecektir. Bu arada dikkat etmemiz gereken yazılılarda, yazılı konularımızda algoritma ve akış şeması da önemli bir ünitemizden. Akış şeması şekillerine de dikkat edelim. Yazılıda şekillerimiz de çıkabilir. Akış şeması şekilleri bu elips, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, altıgen, yamuk dörtgen, bu gibi ifadelerimizin ne işe yaradıklarını bilelim. Şeklimizi ve bu şeklimizin ne amaçla kullanıldığını bilelim.
String verileri bastırma. Ne demek bu? Şimdi normalde biz isim diye bir değişken tanımladık ve bunun içerisine ismi yazdığımızda ekranda görüntüle diyoruz. Değişkenimizin adını yazıyorduk. Çalıştırdığımızda bizim string verimizi olduğu gibi ekranda görüntülüyor. Şuradaki ifademizi olduğu gibi ekranda görüntülüyor. Şimdi biz buraya daha öncelerden karakter dizisi diye ifade etmiştik. Karakter dizisi. Bunların her biri ayrı ayrı kendi başlarına bir karakterdi. Belli bir düzende yan yana getirildiği için, belli bir yapıyla yan yana getirildiği için biz bunlara karakter dizisi dedik. Arka arkaya sıralanmış bir ifade olarak geçti. Şimdi bizim string verimizin içerisinden istediğimiz herhangi bir bölümü ekrana bastırabiliriz. İstediğimiz herhangi bir bölümü ekranda görüntüleyebiliriz biz. Nasıl yapabiliriz? Şimdi biz tamamını yazacağımız zaman isim değişkenini yazıp bırakıyorduk. Daha sonra burası bir dizi, burası bir listeymiş gibi işleme tabi tutulabiliyor. Geldim. Ben buradan sonra değişkenimin adını yazdıktan sonra köşeli parantezlerle ifade edeceğim bunu. Köşeli parantezlerle geldiğimde şimdi bunun içerisinde ben ekranda ne kadar görüntülesin istiyorsam, yani ben buraya gelip şimdi ben bu köşeli parantezlerin içerisine gelip kaçıncı konumdan kaçıncı konuma kadar ekranda görüntülesin şeklinde, yani nereden başlasın nereye kadar gitsin gibi ifadelerle ekranda bastırmak istediğim bölümü belirteceğim. Değişkenimin adını yazıyorum. İsim değişkenim. İsim değişkenimi diyeceğim ki Ziya'yı ekranda görüntülemek istiyorum. Burada Z harfinin başlangıç konumunu yazacağım. 6. konumdan şu sayalım ya da 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. konum Z harfine geldiği için 6. konumdan itibaren yazmaya başla diyorum ve araya 2 nokta üst üste koyuyorum. Ben bu şekilde bırakırsam bunu Z harfinden başlayacaktır. Nereye kadar gidecekse, yani devamında başka bir şeyler daha varsa bu şekilde bırakırsam Z harfinden başlayıp sona kadar ekranda görüntüleyecektir. Çalıştırıyorum. Z harfinden 6. konumdan başladı. Boşluk bıraktığım için sonuna kadar. Eğer buraya boşluk bırakmasaydım ben, diyelim buraya 11 yazdım ya da 12 yazalım. Çalıştırdığımda bakın burada 6'dan itibaren başladı. 7, 8, 9, 10, 11, 12 burada konum olduğu için konum ifadelerinde sonuncu kısmı bakmıyoruz. 12 buradaki yazılı olan başlangıç dahil ama ikinci yazdığımız dahil değildir. 12 dediğimizde Z'ye geliyor fakat buradaki ifadenin bir altına kadar aldığı için ekranda Sadece Ö'yü görebiliyor. Yani biz ekranda normalde bir string verinin belli bir bölümünü bastırmak istersek bunu değişkenimin adını yazdıktan sonra köşeli parantezlerle bildiriyorum. Köşeli parantezlerle geliyorum. İçerisine kaçıncı konumdan itibaren kaça kadar bastıracağını aralarında iki nokta üst üste ile bildiriyorum. Böylelikle hiçbir şey yazmadığımda, buraya hiçbir şey yazmazsam, birinciye yazıp ikinciye yazmazsam mesela başlangıcını sadece bildirmiş oluyorum. Buradan en sonuna kadar görüntülemiş oluyor. En sona kadar görüntülemiş oluyor. Video biraz uzun oldu. Belki iki parça yapabiliriz. Çünkü liste metotları da önemli. Liste bölümü de önemli.